Dünya Engelliler Haftası dolayısıyla gündem programında bu hafta özel çocuklar konuşuldu. Programa konuk olarak katılan Maksimum Yaşam Derneği Başkanı Adnan Kırca, Oçen Eğitim Merkezi Öğrenci Velisi Sebahat Aynı, Yeşil Düzce Özel Eğitim Uygulama Merkezi Müdürü Dilek Kar ve Özel Eğitim Öğretmeni Aylin Dinçer, zihinsel engelli çocukların eğitimlerini, sıkıntıları ve yapılan uygulamaları anlattılar. Zihinsel engelli annesi olan Sebahat Aynı çocuğunun bir gününü anlatırken kendisinin de onunla birlikte neler yaşadığını dile getirdi. Sabah çocuğu ile birlikte kendisinin de okula gittiğini ve orada beklediğini söyleyen Aynı, engelli çocukların kendi başlarına bir şeylerini yapabilmenin mutluluk verici olduğunu ifade etti.
Kemal'le her gün okula geliyoruz. Biz de artık okullu olduk.
Kemal büyük ihtimalle sizi seyrediyor şuradan bakarak çocuğunuzla konuşun.
İnşallah. <laughs> Sabahleyin kahvaltısını falan yaptıktan sonra okulumuzun servisi geliyor. Alıyor, hep beraber gidiyoruz okula. Ben ve okulumuzda aşağı yukarı 40 öğrenci var. 40 tane de anne var. Çocuklarımızla hani orada öğretmenlerimize yardımcı olmak maksat. Çünkü okulumuzun hani donanımı, yeri itibariyle biraz sıkıntılı.
Okulunuz nerede? Ramın altı mı?
Okulumuz, evet.
Eski Düzce Lisesi'nin karşısındaki deprem zamanı ilkokul diye birilerinin yaptığı binayı biz hala daha kullanıyoruz ne yazık ki.
İşte aslında bizim çocuklarımıza uygun bir okul değil ama yine de bir okulumuz olduğu için yani minnettarız gerçekten.
Sebahat Hanım, bina uygun değil ya. Deprem zamanı birileri ilkokul diye yaptılar o binayı. Ben çocuklar okusun diye 15-16 sene evvelinden bahsediyorum.
Hiç okulumuzun olmamasından iyi diyelim. İnşallah güzel bir okul yapılacak bize. Şu anda onun çalışmaları yapılıyor. Adnan Bey bu konuyla ilgili daha ilgili.
Adnan Bey'le bir program yapmamız lazım. Adnan Bey'in anlatacağı çok şeyler var da.
Bence de.
Peki sonra ne yapıyorsunuz?
Okulumuzda işte orada bizler için de bazen halk eğitim kursu açıyor. Hani boş kalmayalım, biz de okulumuza yardımcı olalım. Vaktimizi doğru değerlendirelim diye. Biz orada bu şekilde kurslarla falan vakit geçiriyoruz.
Neler yapıyor Kenan şu anda? Yani Kemal de değil mi pardon?
Kemal.
Kemal neler yapıyor, neler öğrendi?
Şimdi öğrenmek deyince normal bir çocuğun öğrenmesi gibi algılanıyor bazı şeyler.
Değil mi tabii?
Bizim çocuklarımızın öğrenmesi öncelikle nasıl söyleyeyim, kendine bakabilir duruma gelmesi lazım.
Hı hı.
Üstünü giyebiliyor mu? Yemeğini tek başına yiyebiliyor mu? İşte ihtiyaçlarını kendi giderebiliyor mu? Derdini, sıkıntısını anlatabiliyor mu?
Hı hı.
Anneden bağımsız yaşayabiliyor mu? İlk başlarda bunlar öğretiliyor. Daha sonra işte akademik beceriler var. Çocuklarımızın çoğunun motor gelişimleri biraz zayıf olduğu için bunlara yönelik çalışmalar var. Öğrenmek deyince bunlar bizim için en büyük nimet.
Zihinsel engelli ailelerin en büyük sıkıntılarının kendileri öldükten sonra çocuklarının nasıl hayata devam edeceği korkusu olduğunu söyleyen Aynı gözyaşlarını tutamadı ve bütün engelli ailelerinin en büyük korkusu bu dedi.
O ne?
Biz ölürsek bizden sonra çocuklar ne olacak?
Bütün engelli ailelerinin en büyük korkusu bu aslında. Yani bu konuyla ilgili bizler işte bazı bakım evleri falan var ama bir ailenin verdiği sıcaklık kadar değildir. Bizden sonra bu çocuklar ne olacak?
Hiçbir annenin evladının kendisinden önce ölmesini istemediğini, bu durumun engelli anneleri için tam tersi olduğunu ifade eden Maksimum Yaşam Derneği Başkanı Adnan Kırca, bunu diyen annelerin çok büyük bir derdin altında olduğunu söyledi.
Bir anne ki canlı bir şahidimizdir. Diyor ki Allah'ım benim canımı, çocuğumun canını benden önce al, benden sonraya kalmasın diyebiliyor. Bunu diyebiliyorsanız çok büyük bir derdin, yükün altındasınız demektir. Şimdi özellikle özel eğitimcilere derslerde işte ailenin tepkileri, bir engelli çocuğa sahip olan anne, aile ne yaşar filan diye anlatılan bazı şok, inkar vesaire diye bir takım mitler var. Aslında onlar yalan. Neden? Çünkü deniliyor ki ölümle eşdeğerdir. Hayır, ölümle eşdeğer değildir. Biri öldüğünde bir objeyi kaybediyorsunuz, ortadan yok oluyor. Yani ölümle sevdiğiniz kişi ortadan yok oluyor. Bu ölüm acısından daha vahim bir durum. Çünkü sürekli hayat boyu yanınızda, hayat boyu bu yükü size hatırlatıyor. Hayat boyu siz onunla yaşamak zorundasınız. Dolayısıyla sadece şey değil, yani sadece psikolojik anlamda rahatlama sağlamak yetmiyor. Yani biz sizi çok seviyoruz, siz çok iyisiniz, çok büyük bir yükün altındasınız, cennetliksiniz filan. Bunlar çok anlamlı gibi gelmiyor bize. Anlamlı olan ne? Birlikte yaşamak zorunda kaldıkları çocuklarının kendi ayakları üzerinde durabilmesini sağlamak. Yani yaşarken şunu bilmeli anne baba. Benim çocuğum artık sabah kalktığı zaman kendi pijamasını kendisi giyebiliyor. Kendi yemeğini kendi yiyebiliyor. Banyoya gittiği zaman ben yalnız başına banyosunu yapabiliyor diyebilmeli derse, bu anne de onu diyebilseydi bugün çok daha rahat olacaktı. Ben galiba onu anlıyorum, yanlış
Otuz.
Evet, evet, doğru.
anlamadıysam.
Amaçlarının zihinsel engelli çocuklara kendi başlarına yaşamayı öğretmek olduğunu söyleyen özel eğitim öğretmeni Aylin Dinçer, engelli çocukların en büyük sorunlarının velileri olmadığı zaman ne yapacakları olduğunu belirtti.
Çünkü her zaman biraz önce velimiz de bahsetti. Biz olmadığımız zaman ne yapacak? Engelli çocukların en büyük problemi bu.
Evet.
Bizler de öğretmenler olarak bu ortamı sağlamak istiyoruz. Çok ağır düzey bir çocuk yoksa, veliye muhtaç olmayan çocuk yoksa, yani veliye muhtaç değilse çocuk, biz velisinin gelmesini çok arzu etmiyoruz. Çünkü çocuk anneye babaya bağımlı olmuş oluyor okul çağına kadar. O bağımlılığı azaltmayı amaçlıyoruz biz.
Ama bazı öğrencilerimizin düzeyleri veliye ihtiyaç duyacak seviyede. Bu yüzden velilerimiz de genellikle başlıyor. Öyle bir öğrencilerimiz de var.
Devletin engelliler için sağladığı imkanlar sayesinde engelli çocukların okullara daha fazla gitmeye başladıklarını söyleyen Yeşil Düzce Özel Eğitim Uygulama Merkezi Müdürü Dilek Kar, Düzce'de zihinsel engelli oranı birçok ile göre daha az olduğunu belirtti ve Düzce'de özel eğitim çok güzel yürüyor dedi.
Ben çok fazla saklandığını düşünmüyorum. Devletimizin verdiği işte engelli aylığıdır, engelli maaşıdır, evde bakım hizmetleri gibi birçok hizmetler bence engellilerin ortaya çıkmasına sebep oldu. Rehabilitasyon merkezleri de işte biz onlara genel olarak engellilerin dershanesi, kursu şeklinde söylüyoruz. Çünkü bizim okullarımız tüm gün onlar da aylık 8 saat ders görüyorlar, bireysel olarak ders görüyorlar. Rehabilitasyon merkezleri de bence bu konuda gerçekten RAM'lara ve diğer kurumlara çok destek oldular. Çok fazla olduğunu düşünmüyorum ben eskisine oranla. Çünkü ben Düzce'de göreve başladığımda 1997 yılında biz muhtar muhtar geziyorduk. Çocuk toplamaya çalışıyorduk. Yani en azından çocuklarınızı. Ama daha sonraki yıllarda özellikle son 5 yıldır, 6 yıldır Rehberlik Araştırma Merkezi'nde zeka testi ve yönlendirme yapmaktan gerçekten başımıza alamaz hale gelmiş. Çünkü çok fazla talep vardı. Tabii bu şöyle bir imaj da var Düzce'de. Ben onu da duyuyorum genel olarak çevreden. İşte Düzce'de özel eğitime muhtaç sayısı çok fazla. Özel eğitim öğrencisi. Kesinlikle değil. Yani Türkiye ile oranladığımızda Türkiye oranının altında hatta Düzce'deki özel eğitime muhtaç sayısı. Sadece şuna inanıyorum, Düzce'de özel eğitim çok güzel yürüyor.